Bey, Mustafa Besten yaklaşık bir haftadır idmanlara katılmadı. Onu bugün yine kadroya dahil ettiniz ve ilk beşin arasına kattınız. Mustafa Besten'e o kadar güveniyor musunuz?
Mustafa'ya, daha doğrusu bütün oyuncularıma güvencimiz çoktur. Mustafa da o kişiler arasında. Hastaydı bir hafta, evet, antrenmanlara katılmadı. 2 gün önce başladı antrenmanlara yine. Dediğim gibi hasta olduğu halde performansları çok iyi, çok düzeyli koşuyor. Yani ısınma her şey <coughs> müthiş. O yüzden bir gün oynadı ve beklentilerimin arkasında kalmadı kendisi. Ona da buradan teşekkür ederim.
Benim Sayın Fatih Hoca'ya bir sorum var. Bugünkü maç ile ilgili gidişatı nasıl değerlendirirsiniz?
Sonuçta takım sert bir takım. Şampiyonluğu oynayan bir takım. Galibiyet serisi olan bir takım. 3 maç arka arkaya yendiler. 3 maç olması lazım. Yok, 4 maç, bu 5. maç şimdi. 4 maç mıydı, evet. Öyle bir şey olması lazım. İyi bir takımdı yani, o takıma direncimiz yetmedi. Önümüze bakacağız dediğim gibi. Bir dahaki maçı için çok ümitliyiz.
Evet, defans oyuncularından Barış'ın önümüzdeki haftalar kadro dışı bırakılacağı söyleniyor. Bunun hakkında neler söylemek istiyorsun?
Evet, bunun arkasındayım. Barış 2 haftalığına kadro dışıdır.
Nedeni nedir?
Antrenmanlara katılmaması, bugün ona şans verip de oynamaması, yani daha doğrusu istediği performansı göstermemesi. Ailevi hayatında sorunları var, tamam onu, ama futbol hayatına yansıtmaması lazım, spor hayatına yansıtmaması lazım. 2 haftalığına kadro dışı Barış Öztürk.
Benim Mahmut Bey'e bir sorum var. Taraftarlar arası sizinle Guiza bir benzetmeleri var. Onunla ilgili ne demek istersiniz? Sizi Guiza'ya benzetiyorlar.
Çok güzel bir soru. Vallahi ben size nasıl diyeyim? Şimşekler'de Melih Özgür. Aylığı 1000 euro. 3 gol attı bugün. Benim aylığım 100 bin euro. Bir tane bile atamadım. Artık bu yüzden mı? Sabri mi bilemeyeceğim.
Bu neyden kaynaklanıyor peki? Para sizi şımarttı mı yoksa? Biliyorsunuz sosyal hayat alemde seyircilerin tepkileri bu yandan geliyor.
Yok para. Ya onu sanmıyorum. Takım yine daha uyum sağlayamadım fazla. Biraz antrenman eksikliğim falan vardı. İnşallah düzelecektir.
Fatih Hoca'ya bir soru olacak. Fatih Hoca, az önce Barış'ın 2 haftadır idmanlara katılmadığını söylediniz. Bugün peki neden kadroya dahil ettiniz?
Ona son bir şans vermek istedim. Ona güvendim bugün. Sonuçta hepimiz bir dostuz. Bana dün akşam geldi, hocam ben bugün oynamak istiyorum dedi. Ben de ona güvendim. Bugün sahaya sürdüm. İlk 5'te sahaya sürdüm. İstediğimiz olmadı. Ona zaten Kabinde de konuştuk. Dedim böyle devam etmiyor yani. Önce bir ailede sorunlarını gider. Ondan sonra gelirsin konuşuruz yine ama 2 haftalığına dediğim gibi bir dahaki önümüzdeki Atletico maçında %100 yok.
Benim bir sorum olacak.
Peki başka sorunuz var mı?
Şimşeklerin yetenekli oyuncusu Okan'ı önümüzdeki sezon takımınıza dahil edeceğinizi söylemişsiniz. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Arkadaşlar transfer sezonunda 2 ay var daha. Sayılı 2 ay var. Önce biz bu sezonu düşünüyoruz. Bir dahaki sezon ne olur bilemeyiz. Var düşüncelerimiz var. Orta saha olsun, forvet olsun. Emin Bey %100 kadromuzda. Onun yanına bir oyuncu bulmaya çalışıyoruz şu an. Çünkü çok kaliteli bir oyuncudur kendisi. Dediğim gibi aylığı 100 bin eurodan başlayan oyuncular bunlar. 1000 euro ödeyip de Melih Özgür gibi 3 gol atmıyor. 100 bin euro alıp hiç gol atmıyor.
<laughs>
Transfer sezonu var, biraz daha bekliyoruz. Ama transfer gelişmelerimiz var.
Fatih Bey, dikkatlerimizi çeken 3 puanla ligde sonuncu olmanız. Tabii diğer takımlarla 3 puanı paylaşmaktasınız. Ama neşeli yüzünüz hiç yüzünüzden eksik olmuyor. Saçlar taranmış. Ve her zamanki gibi seyircileri, taraftarları, medyayı güldürmek için her zaman varsınız. Bu neye dayanıktır?
Arkadaşlar hayat kısa. Sonuçta biz buraya hem spor için hem menfaatlerimiz tabii illaki var. Oyuncularımızın, basın mensuplarının. Son aralarda basın mensuplarıyla 2-3 tartışmamız oldu ama onları giderdik. Sayın Burak geldi, özür diledi. Yönetimimize girdi, özür diledi. Fatih Ünal'dan çok özür diliyorum dedi. Büyüklük bizde kalsın deyip affettik. Hayırlısı <laughs> yani.
Neden bu kadar korktuğu işinden mi olacağını düşünüyor Burak Bey?
Ondan önce 2-3 arkadaşımız öyle bana karşı sorunlar vardı. Başkanımızın bir görüşmesi onları işinden etti.
Şu an isimleri nerede olduğu belli değil yani.
İsimleri söylemek istemiyorum illaki. Yani çünkü o arkadaşlara sonuçta saygımız var ama belgelerin hepsi var bende. Burak da korktuğu için geldi, özür diledi. Saygıyla karşılıyoruz. Saygılı bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız, daha iş hayatında daha yeni atılmış bir arkadaşımız. Onu da destekleyeceğiz sonuçta. Loran da saygılı bir çocuktur hepsi. Yani dediğim gibi.
Son sözleriniz var mıydı Mahmut Bey? Lig için neler düşünüyorsunuz? Takım nasıl ilerleyecek?
Açıkçası 3 Temmuz'dan beri lig devam etmektedir. Ya biz önümüze bakıyoruz. Açıkçası 3 Temmuz'dan beri
Fatih Bey, sizin son sözünüz?
açıkçası işte.
Sizin son sözünüz Fatih Bey.
Gelen herkese teşekkür ediyorum. Taraftarlarımıza sabırlı olmalarını diliyorum. Hiçbirimiz kötü oyuncular değiliz. Hiçbirimiz kötü antrenör değiliz. Teknik heyetin üstüne gelmesinler. Hepsi kaliteli oyuncular. Sabri yok bizim takımımızda. Biz Sabri yani Guiza diyorlar arkadaşımız ama kendisi benim için Falcao'dan iyi bir oyuncudur.
Falcao. Falcao'ya laf mı atıyorsunuz?
Falcao?
Die Jungslar'ın yıldız oyuncusu Falcao.
Hayır, ona saygım sonsuz. İyi bir futbolcu ama kendini hala gösterememiş bir futbolcu.
Sizin oyuncunuz gibi. Aynen. İkisi de.
Ben hala yani evet kendimi gösteremedim bir türlü. Niye bilmiyorum ama dediğim gibi yani son sözlerimde
Peki sizin taraftarlara haddinizi bilin diye bir laf söylediğiniz dolanıyor medyada, doğru mu?
taraftarlar veli nimetimizdir. Taraftarlar olmadan biz hiçbir şeyiz. Hiçbir şeyiz. Hepsini ellerinden öpüyorum. Yaşlıların ellerinden öpüyorum. Küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Devam desteklemelerini bekliyoruz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ediyorum.